Hadi hayırlı olsun. Bakalım. Tamam.
Başkent Üniversitesi kaliteli ve araştırma odaklı eğitim olanaklarına bir yenisini daha ekledi. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Patoloji Teknikleri Uygulama Laboratuvarı açıldı. Diş Hekimliği Fakültesindeki açılışa Profesör Doktor Mehmet Haberal, rektör yardımcılarıyla akademisyenler katıldı.
Patoloji çok önemli. Şimdi patoloji evet demeden biz bir şey yapmayız.
Hocam sağ olun. Siz bize her zaman önemimizi hissettiriyorsunuz.
İşin e, öyle şimdi
Bu gerçekten hani e, çok önemli bir husus.
önemli değil. İşin gerçeği bu.
Evet.
Şimdi patolog diyecek ki bu böyledir. Ondan sonra biz gereğini yapacağız. Hadi, hadi hayırlı olsun. Bakalım. Tamam.
Tıbbi Patoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Handan Özdemir'le Patoloji Laboratuvar Teknikleri Programı'ndan doktor öğretim üyesi Yasemin Sezgin, Profesör Doktor Haberal'a laboratuvarla ilgili bilgi verdi.
Evet, tamam bu e, çok e, önemli şöyle.
E, O teknikler çok önemli hocam. Eğer teknik elemanlar iyi çalışmazsa bizim tanımı tanı vermemiz zorlaşıyor. Onun için bu e, öğrencilerimizin çok iyi yetiştirilmesi gerekiyor. Zaten bizim teknik elemanlarımızın çoğu patoloji buradan mezunlarımızı aldık hep işe.
Her şeyi e, bu ülkede her şeyi bu ülkede yapabiliyoruz.
Gen ekspresyonlarına dayanıyor.
Bütün mesele bu.
Evet, tabii.
Tamam mı? Yani bunu herkes bilecek ki artık insanlarımızı başka ülkelere muhtaç etmiyoruz.
Tabii. Tabii tabii ya- tabii.
Mesele bu.
Tabii.
Esas mesele bu. Tamam mı? Gerisi teferruat. Şimdi bakalım.
Yeter ki PCR olsun.
Hocam biz de teknik dersini veriyoruz. Moleküler patoloji alıyor bizim öğrencilerimiz. Tekniklerin nasıl yapıldığını öğreniyorlar.
Hayır ama bir dakika yapıyoruz ve teşhisini de koyuyoruz.
Araştırmanın önemini vurgulayan Profesör Doktor Mehmet Haberal önemli mesajlar verdi.
Burada özel histokimya.
Yine özel makinede değil hocam elde boyamayı öğrenecekler. Her şeyin gerçeğini öğrenmek zorundalar öğrenciler. Makineyle yapmak çok kolay çünkü.
Tamam. Tamam. Ya bu işin şeyi bu. Yani kendi el tamam, işte esas o.
Temelini öğrenecek. Evet.
Şimdi bir binanın iki şeyi gerçekten çok önemli. Bir temeli önemli, iki çatısı önemli. Tamam mı? Temelinde problem olursa bir şey yapamazsın, yukarı çıkamazsın. Çatısında problem olursa yine bir şey içinde yaşayamazsın. Öğrencileri buraya nasıl alıyorsunuz?
Hocam önce hastanede bir görüyorlar. Sonra pratik yapmak için gruplar halinde buraya alıyoruz.
Burada pratik yapacaklar hocam.
Ben araştırma laboratuvarı koymuşum. Elinizde bir sürü bak rat var, tavşan var, yine pig var, domuz var.
Evet onlardan da alabiliriz hocam.
Ama elinde bir sürü her türlü imkan var tamam mı?
Yani doku sıkıntımız yok hocam. Doku sıkıntımız yok hocam.
Getir oraya. Gayet basit söylediğim gibi.
Doku sıkıntısı yok.
Ratı hafif büyütürler. Bir laboratuvarı çıkarırsın böbreği bitti bütün iş.
Tabii tabii. Olursa yaparız tabii hocam.
Kolay gelsin.
Profesör Doktor Haberal törenin ardından yenilenen anatomi laboratuvarı inşasında incelemelerde bulundu.
Ama mutlaka kontrolünü yapıyorsun. Ona göre ayarlasın. Tamam. Tamam hocam. Oldu hadi kolay gelsin. Afiyet olsun.
Rotasını Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesine çeviren Haberal, yapılacak yeniliklerle ilgili talimatlarda bulundu.
Burası taşınınca burayı istediğim şekilde oynanırsın. Tamam mı?
Gastronomi Akademisi'ni de ziyaret etti Haberal. Çikolata atölyesi ve mutfakları denetledi.
Hocam Türk mutfağı dersiniz var gastronominin.
Kendin mi yaptın?
Evet, ben yaptım.
Aferin sen yaptıysan. Hadi afiyet olsun. Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Burası örnek model olacak bir yer. Tamam mı? Her şeyle beraber. O çikolata meselesi oranın çok daha aktif olması lazım. Ve o kapıdan içeriye de hiç kimse maskesiz giremez, eldivensiz giremez, galoşsuz giremez.
Profesör Doktor Haberal öğrencilerle de sohbet etti.
Yeni öğrenciyim ben de.
Çok iyi. Ne yapıyorsunuz şimdi?
Pastalara başladık, hamur işine başladık öyle.
Aa bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? O hamurun içinden e, Mehmet Haberal e, epeyce ustadır, epey bilir o işleri.
Siz Rizelisiniz değil mi?
İşte hamur kayadır mesela. İşte nasıl ekmek kesilir, tamam mı?
Rizeliler çok iyi yapar. Biliyorum.
Nasıl ekmek salınır?
Duymuştum evet.
Demiştim değil mi?
Rizeliler fırında ustadır, fırıncılıkta ustadır Rizeliler.
Tamam. Şimdi yaparız görürsün. Tamam. Ne ekle?
Biliyorum.
Tamam peki.
Memnun oldum tanıştığımıza.
Ne yaptın şimdi? Dur bakalım.
Geçen hafta kurabiye ve tuzlu kurabiyeler yaptık. Bu hafta da Malaga yaptık.
Nerede yaptınız?
Ef Efesus'ta yaptık.
Nerede?
Göstereyim.
Nerede yaptınız? Göster bakayım yap. Ben e, hamuru ekmekle şeyle keserken onun özel bıçağı vardı. Özel ve geniş bıçak böyle.
Evet. Hı hı.
Böyle hamurla kesiyorsun. Ondan sonra terazi var ya, teraziye koyuyorsun, tartıyorsun. Ondan sonra ekmeği yapıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Bunların hepsini göreceksiniz. Yeni yer yapıyor size.
Göreceğim. Yeni öğrenciyim zaten ben.
E zaten size de yeni yer yapacağız merak etme.
Merak.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Ama çok iyi pasta yapacaksın ha.
Teşekkür ederim.
Çok iyi ekmek yapacaksın.
İnşallah yaparım. Zaten pasta şefi olmak istiyorum zaten.
Aferin tamam işte. Ama o yetmez.
Pasta şefi olacağım.
Ekmeğe de bakacaksın.
Tamam.
Aferin.
Öğrenci işlerindeki Atatürk köşesini de Atatürk çiçeğiyle taçlandırdı Haberal.